Gerçekten
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Evet, bugün gördüğünüz gibi yürüyüş yapacağız biraz. Hem de doğamıza falan bakacağız. Belki bilmediğimiz yeni yerler vardır. Oraları göreceğiz.
Köpeğimizi de aldık yanımıza, çıktık. Bu bizim köyümüzün altında dağın eteğine inen bir yol var. Bu dağın tam eteğine kadar iniyor. Oraya hiç gitmedik.
Evet.
Oraya bir gidip bakacağız. Ne var ne yok. Nasıl bir yer. Nasıl şeyler karşılayacak bizi bakalım. Hayvan hayvan bir şeyler var mı daha başka?
Evet. Bakalım nasıl geçecek.
Kaplumbağa maplumbağa bir şey görebilecek miyiz? Hiç gitmedik o aşağıya çünkü şey orası biraz orman içi.
Evet.
Narıncı bahçelerin bittiği yer. Bakalım ne var orada ne yok. Göreceğiz. <laughs> Köpeğimiz bu şekilde elimde mecbur. Şu an köyden çıktık çünkü. Köyde çok köpek olduğu için
Evet.
o yüzden bırakamıyorum, salamıyorum şu an bunu. <laughs> Salarsam
Ortalık karışacak. <laughs>
bizimki biraz ateşli değil mi kızım? Hira.
Ay yerim seni.
Bizimki biraz ateşli.
Evet.
O yüzden dayanamıyor, gidiyor yanlarına. Hırlıyor falan. Problem yaşatıyor bizi. İleri doğru gittiğimiz zaman salacağız onu da, bakalım ne yapacak. Değil mi kızım?
Evet.
Değil mi kızım?
Hadi geçelim bakalım.
Değil mi kızım?
Kızlar. <laughs> Evet.
Annem.
Kızlar da geziyorlar.
Evet. Evet.
<laughs>
Hira'yı hala salamadım. Yayalar falan geliyor. Bisikletli amcalar falan geçiyor.
Evet, evet.
Aşağı doğru inelim de şeyin içine, ormanın içine doğru orada bırakacağım.
Abi.
Değil mi kızım? Hira gel.
Evet, orada bir dakika gidelim.
Hareketlere bak, hareketlere. Ne oldu kızım?
Ne komiksin.
Çok mu komik?
Evet. <laughs>
Zeynep. Yürü bakalım hadi.
Ay baba çok komiksin.
Muhteşem bir hava. Çok güzel.
<laughs> Ne kadar babam çok komik geldi.
Evet.
Babam.
Kurbağa sesleri geliyor. <laughs> Vallahi şöyle.
Ben
Hadi gelin bakalım kızlar.
Anne kay. Anne kay gidiyorum.
Hadi kızlar.
Bizim <laughs> kızlar biraz yavaş yürüyorlar.
Gözükmez gerçi ama ev gözüküyor mu buradan?
Bilmem.
Bak bakayım.
Aa, küçük bağlanmış ama.
Sanırım gözüküyor. Evet, şurada tam ortada bizim evimiz.
Bayraktan görürsünüz, Atatürk bayrağından.
Evet evet. Bayrağın olduğu yer bizim ev.
Buralarda başka Atatürk bayrağı bulamazsınız çünkü.
Zeynep'ciğim gel anneciğim. Hadi geç bakalım sen de babanın yanına.
Hani Atatürk'lü bayrak görmedim ben çünkü asanı hiç görmedim.
Evet evet, normal bayrak var.
Türk bayrağı var asan da Atatürk'lü bayrak asanı görmedim.
Evet. Gel anneciğim.
Evet, gitme.
O bayrak rahmetli büyük babamdan kalma bana.
Evet, büyük babamın bak.
Mithat abimizin araları.
Evet evet. Gösterdim de.
Mithat abinin araları.
Kovanlar.
Yola mesafesi kısa ama yerleşim yerine mesafesi uzak.
Tabii ki.
Minimum 800 metre olması gerekiyor. Arı kovanı orası, ilk evde şurada ileride.
Anne kıskanak kıskanak
Evet.
Yani şu an burasının arası 800 metreden fazla.
anne. Evet, yani o kadar üretim
Geç bakalım.
Yani evin yanında olmaz.
var ki.
E tabii ki.
O kadar üretim.
Ya şu güzellik hiçbir şey, hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde.
Değil mi?
Hiçbir yerde.
Baksana.
Baktığın zaman ki şu ormana şöyle baktığın zaman ki şu manzara hiçbir yerde yok ya.
Evet, hiçbir yerde yok.
Evet şöyle.
Bir yerde ben şunu göremiyorum ya.
Şöyle.
Tamam deniz ayrı bir şey ama doğa, şu baktığınızda şu doğa bana şu an her şeyi veriyor ya.
Aa, anne anne, arkana bak, geçti bak. Anne bir tane üstüne mi çıkacak?
Evet, bizim evimizin önünden de gözüküyor burası.
Anne. Gayen öykün. Gayen öykün.
Evet, yeni portakal çiçekleri falan çıkmış hep.
Evet, bu kadar çiçekleri.
Gökçen önden gidiyor. <laughs>
Ormanın eteğindeyiz şu an, geldik.
Vallahi ya. Bak şöyle göstereyim.
Burada bir köprü gibi bir şey var.
Evet, oraya bakalım.
Bir bakacağım.
Ama dikkat et ha.
Bak.
Ama.
Ormanın içine gidiyor.
Ha.
Ama buna sen basamazsın. Benim görüntü almam lazım. Ben nereye bir yere sabitleyeyim.
Niye ben basamayayım?
Sen gelemezsin, korkarsın şimdi oradan ya.
Ha. <laughs>
Anne ben korkmam hiç.
Burası böyle. Ormanın, dağın eteği daha doğrusu. Burada su var herhalde. Köprü yapmışlar. Karşıda çok güzel bir ağaç manzarası var. Oyuk moyuk yol gidiyor ama bilmiyorum nasıl bir yer. Köprüde çürük müdür değil midir onu da bilmiyorum. Sağlam gibi duruyor. Ama çok büyük, aşırı derecede sinek var. Oo. Sen bu köprüye gelemezsin Özlem.
Ya.
Vallahi gelemezsin. Ben bile şu an şüphe duydum, geçesim yok.
Geçme. Dikkat et.
Köprü bildiğiniz şu an zangır zangır sallanıyor.
Ciddi anlamda bir kaynağı kopsa. Ciddi söylüyorum Özlem. Şaka değil, ciddi söylüyorum. İleride başka aynısından var mı acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Bir bak gelsene.
Bence tam ortaya basma ya. Düşersin.
Dostlar yavaş yavaş gidiyorum. Çok özür dilerim. Şu an bu gördüğünüz üstünde olduğum köprü. Demir bir köprü ama altta suyun içinde hiçbir desteği yok. Ve çok uzun bir köprü. Ek yerleri şöyle göstereyim, paslanmış durumda. Özlem. Aşağıdan bana tıslıyorlar. Tıslıyor yılanlar. Şu an geçtim dostlar ama hani ben mi geçtim, köprü mü beni geçti bilmiyorum. Burası da böyle hayvan yatağı gibi bir yer. Çok değişik, bakın şöyle göstereyim. Hani yılan var mıdır yok mudur şu an için bilemiyorum ama buradan daha önce insan geçmiş. İnsan geçtiyse biz de geçeriz. Vurursa bir yılan vurur, yapacak bir şey yok. Ama buradan geçiş var. Şöyle. Zeytin ağaçları var burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Yukarı doğru şuradan bir patika bir yol gidiyor ama yol da değil. Taşlık patika bir şey. Ama tekrar şöyle aşağı iniyor. Çözemedim onu. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yerler ya. Yerlerde odunlar var. Odun toplamaya gelinir mi? Odun toplamaya gelinir ama köprü işte sıkıntı. Buralar niye kurumuş? İnanın bilmiyorum ama pikniğe gelen gibi bir şey yok burada şu an. Öyle bir şey söz konusu değil. Buralar yaş. Gördüğünüz gibi. Karşısı da yaş. Ama buralar yanmış gibi ama yanmak da değil. Ama çözemedim ben şu an.
Nasılsınız gençler?
Göremedim.
Göremezsin. Burası çok değişik bir yer ya.
Geleyim mi?
Gelmek istiyoruz. Gelebilirsen gel. Ufak ufak adımlarla yürürsen geçiyorsun. Özlem geleyim mi diye şey yapıyor ama gelebileceği de yok yani. Çünkü geçme ihtimali yok. Evet dostlar. Geriye doğru gidiyoruz. İçeride çok gerçekten yılan var ormanın içinde. Evet. Geriye doğru dönüyorum. Ama yani daha fazla gitmiyor yukarı. Gitse de ben çıkamam. Ayağımda çizme var ama inanın çizmelik bir durum değil. Şöyle bakın, altı, köprünün altı. Şöyle gösterebilir miyim? Bataklık. Şöyle bakın, su, bataklık. Rüzgar, resmen rüzgar. Özlem, sana kavuşabilecek miyim acaba? Bakın şöyle gördüğünüz gibi burası su. Ama bayağı geniş bir yer. Hadi koş. <laughs> Gözüküyor mu? Şahin dostlar.
Bir şahin geçti. <laughs>
Bizim bir şahinimiz yok ama şahin diye kuşumuz var.
Vallahi.
Çok güzel süzülüyor, bak bak bak.
Çekelim baba. Adayı baba.
Yukarı doğru süzülüyor bir de ya.
Evet evet.
Aşağı süzülürsün de yukarısı
Çekelim baba.
nasıl bir kanat varsa.
Gökçen bak, burada da bir köprü var.
Gördüm köprüyü.
<laughs>
Ama giresim gelmedi. Çok ot var orada.
Ya evet evet.
O yüzden biraz şey.
Yani gerek yok ya. Ötekine baktık zaten.
Ya gerek yok. Gerek yok. Yılan mılan vuracak şimdi akşam akşam.
Yani evet.
Akşam akşam bir de yılanla uğraşacağız.
Yani.
Anne gidiyor yekelim.
Yere yine salamadım dostlar. Çünkü burada çalışanlar var.
Evet.
Şu bahçede çalışanlar var. Fide ekmişler, onlarla uğraşacağız.
O ne limon? <laughs> Bulmuş gene bir yerden limon.
Evet.
Evet. Mükemmel görüntülere devam ediyoruz.
Güzelliğe bak şu güzelliğe ya. Burası Sarıgerme yoluna giden yol.
Aa, plaja giden yol.
Şey değil de bizim bu yol böyle gidiyor.
Evet.
Ana caddeye çıkıyor. Bizim eski evin ana caddesi vardı ya. Onun az ilerisine çıkıyor.
Evet evet. He.
Hani Sarıgerme yoluna gidiyor ya ama şu
Gel.
Dağa bak.
Gel.
güzelliğe baksana ya.
Evet, aynen öyle. Baksana.
Uğur böcekleri falan her yerde.
Ya.
Evet anneciğim, Uğur böceği.
O böceği
Çok güzel ya. Vallahi. Oo.
Manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Şu dağın güzelliğine. Aa, mağara var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arada bir oyuk var. Hayvanın bir tanesi oyuk yapmış. Buradan çok net gözüküyor ama kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor burası. Resmen böyle iki dağın birleşimi bir yer burası ya. Şu an şu ortası. Hani ne kadarını size yansıtabiliyorum bilemiyorum inanın. Ama şöyle bir dağ, şöyle bir dağ, ikisinin ortası burası. Oyuk gibi bir şey. Ama mükemmel bir görüntü var ya. Kayalar, şu taşlar. Onlar nasıl beyazlıyor. Hani sanki üstüne kireç vurmuşsun da, değil mi Özlem?
Değil mi? Evet evet.
Üstüne sanki kireç vurmuşsun da böyle hani beyaz dursun, güzel dursun gibi gözüküyor. Ama inan çok güzel ya. Ya şu an o ağaçların içinde orada olmak isterdim şu an. Hatta düz bir zemin olacak, çadır kuracaksın oraya.
Değil mi?
Ama işte yanında tüfek falan olması gerekiyor. Havaya ateş etmek için gece. Çünkü elbet çadırın yanına kadar gelirler.
Tabii ki mutlaka.
Bu bizim gittiğimiz böyle orman yolu. Oradan böyle dönüyor şuradan. Buraya geliyor. Hatta şurada bakın ışık takmışlar ileride. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle gittiğiniz zaman o mağaranın oraya gidiyor. Yol var yani, hani patika yol var ama Özlem şu an bana izin vermiyor. <laughs> Hayvan mayvan bir şey çıkar mağaranın içinden diye. O yüzden giremiyorum mağaranın içine. Ama en azından içinden biraz görüntü alabilseydim çok güzel olacaktı. Ama bir dahaki sefere sözüm olsun. Şurada da var bir mağara gibi bir şey. Bakın gördüğünüz yerde. Bunların hepsinin içinden bir görüntü almak istiyorum size. Bakalım tekrar gelebilirsem buraya. Zaten yakın burası bize. Yukarıda yamaçlarda var ama oralara çıkma ihtimalim. Oo Özlem, kaç tane mağara var? Görüyor musun yukarıyı?
Evet.
Şuralar hep şu an böyle gördüğünüz gibi mağara gibi. Hani hayvan yuvası hep bunlar. Ama gerçekten çok güzel ya. Az önce bu mağaralara giden dediğim yol burası. İleride araba yolu bitiyor. Şurada ileride bitiyor. Patika yola çıkıyor. Ondan sonra geçmek lazım oradan bir yerden ama şu an hava da kararmak üzere. Bu saatte biraz zor. Sonra böyle bir yol gidiyor. Yol böyle dönüyor ama nereye kadar gidiyor bilmiyorum. İnanın. Şurada karşıda bir ev var. Orada nasıl oturuyorlar gerçekten çok enteresan. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam dağın içinde bir ev var. Kırmızı bir ev var. Çok güzel gözüküyor ya. Ev ama hani şey, orman koruyucunun kulübesi değil orası bence, ev. Çünkü büyük bir yapı.
Burası da şu an böyle Sarıgerme yolu. Gördüğünüz yol Sarıgerme'ye çıkıyor. Zaten şu ilerideki beyaz evlerden görürsünüz. Beyaz evler Sarıgerme'nin olduğu yer. Sarıgerme'nin girişi orası. Çok güzel şu kayalar mayalar ya. Gerçekten. Evet dostlar. Bir videomuzun da yine burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün böyle hep beraber bir veda edelim dedik. Ailecek. Evet dostlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.